İyi günler arkadaşlar. Seri olarak LYS denemeleri çözmeye başlayacağız. Bu birinci denememiz. Birinci sorudan başlıyorum. ABC eşkenar üçgen demiş. ABC eşkenar üçgense açılar 60'ar derecedir. Dikkat edin, burada AD ile AC birbirine eşit verilmiş. AD uzunluğuyla AC uzunluğu eşit olduğuna göre aynı zamanda AB uzunluğu da eşit olur. Yani ben buraya AB yazabilirim. Yazdım. 60, 80 daha 140, 40 daha 180. Dikkat edin, bu iki kenar birbirine eşit. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşit olacağından dolayı cevabımız 40 olarak bulunacaktır. İkinci sorumuzdayız. Bu da bir açı sorusu. Şimdi E açısına bakın. E açısı iki iç açının toplamına eşit. 50 ile 20'nin toplamı 70. D açısı da 10 ile x'in toplamına eşit. 10 artı x. 70 eşittir 10 artı x'tir. Niye öyle? Çünkü üçgenimiz ikizkenar. O zaman x buradan 60 derece olarak bulunur. Üçüncü sorumuzdayız. Şimdi dikkat edin, 90 derecemiz var. Bir de burada bir 90 derecemiz var. Hemen aklımıza Öklit bağıntısı geliyor. 3'ün karesi eşittir 9 çarpı A diyeyim ben buraya. A. A buradan 1 çıkar. A'ya 1 yazdım. Buraya da 1 yazdım. Şimdi şu taradığım üçgene bakmanızı istiyorum. Taradığım üçgende 4 birim, 9 birim. O zaman Pisagor bağıntısını yazalım. 9'un karesi artı 4'ün karesi. Karekökü. O da cevap olarak karekök 97 olarak karşımıza çıkar. Bir başka soru. Şimdi arkadaşlar burada 3 adet Öklit bağıntısı var. Önce şu üçgene bakmanızı istiyorum. 90 derecemiz var. Bir de burada 90 derecemiz var. Şuraya C diyeyim ben. 4'ün karesi eşittir 8 çarpı C'den 16 bölü 8 C eşittir 2'dir. Sonra şuradaki 90 derece ve şuradaki 90 dereceden şu Y uzunluğunu bulmaya çalışacağım. 2'nin karesi eşittir 4 çarpı Y'den. Y de buradan 1 olarak bulunur. Y'ye de 1 yazdım. Şimdi artık büyük üçgene geçiyorum. Şu 90 dereceye bakın. Bir de aşağıdaki 90 dereceye bakın. Artık büyük üçgende Öklit bağıntısını uygularsam 8'in karesi eşittir 4 çarpı 1 artı x. X buradan arkadaşlar 15 olarak bulunur. Beşinci sorudayız. ABC bir ikizkenar üçgen demiş. Gördük. GH uzunluğu 4, HC uzunluğu 8. Yukarıdaki verilenlere göre alan ABC nedir? Arkadaşlar ikizkenar üçgense taban iki eşit parçaya bölünür. Şöylesine uzatırsam ben bunu, G buradan ağırlık merkezi olur. O zaman şurası A ise burası 2A olur. Biliyorsunuz ağırlık merkezi köşeye 2 birim, tabana 1 birim. Alt taban uzunluğu kaç oldu? 16. Yazalım. 16. Yüksekliğim kaç oldu? 12. Bölü 2'den cevabımız 96 olarak bulunur. Altıncı sorudayız. Altıncı soruda dik üçgen demiş. Dikkat edin, açıortayımız var ve diklik var. Açıortay ve diklik varsa kesinlikle bu üçgen ikizkenar üçgendir. Aynı zamanda taban da iki eşit parçaya bölünür. Burası 6'dır. Şimdi arkadaşlar şurada 90 derece var. Şurada da 90 derece var. Ben o zaman şu y uzunluğunu Öklit bağıntısından bulmak istiyorum. Yazıyorum. 6'nın karesi 4 çarpı y'den y buradan 9 olarak bulunur. Artık dik üçgenin alanını soruyor bize. Dik üçgen alanını nasıl yazacağım? 6 çarpı 9 bölü 2'den cevabımız 27 olarak ortaya çıkar. Yamuk demiş. ABCD yamuk. Paralellik zaten mecbur olacak. Şimdi arkadaşlar ikizkenarlık var. Onu da gördük. Şimdi şunu yapabiliriz. 120 kaç daha 180 yapacak? 60 daha 30'u 30'dur. O zaman dikkat edin. Üçgenimiz ikizkenar olduğu için taban açıları 75'e 75 olur. Yamuğun en önemli özelliklerinden biri neydi? Ardışık açılarının toplamı 180 dereceydi. Yazıyorum. 75 artı x eşittir 180'den x eşittir 105 derece olarak sonucu buluruz. 8. sorudayız. Kare demiş, köşegen demiş, 15 derecelik açı vermiş. O zaman köşegen 30-45 derece ile geliyordu.
30 derecelik açıyı ECK açısı olarak buldum. Burası da 60 derecedir. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısının kaç olması gerekir? 8. O zaman arkadaşlar bize AD uzunluğunu soruyor. AD uzunluğunu. Karenin bir kenarı 10. O zaman kenarlar 5 kök 2'ye 5 kök 2 olur. AD uzunluğu da 5 kök 2 olur. Göremeyenler için bir daha çizelim. Şu uzunluk 10'du. Biz şu kenarları bulduk. Bunlar 5 kök 2'ye 5 kök 2 olacaktır. 5 kök 2'nin kök 2 katı 10'dur. Cevabımız 5 kare kök 2'dir. 9. sorudayız. Dikdörtgen vermiş. Dikdörtgenin alanını soruyor. Dikdörtgenin alanında 45 derecemiz var. Hemen dikmeyi çiziyorum ben. En yakın köşeden. Kesinlikle buralar 8'e 8'dir. Ha, şu h dedim buraya. O zaman şu uzunlukta 6, 8, 10'dan 6'dır. Şimdi arkadaşlar dikdörtgenin kısa kenarı 8. Uzun kenarı 14. O zaman alanımız ne olacak? 14 çarpı 8 alanı verecek. Alanımız da buradan 112 olarak bulunacak. 10. sorudayız. 10. soruda O çemberin merkezi demiş. AO ile BC birbirine paralelmiş. Şimdi arkadaşlar bu paralellik bilgisini kullanmazsanız soruyu çözemezsiniz. Şimdi dikkat edelim. 70 ise merkezden şöyle bir yarıçap çiziyorum. Kesinlikle bu açı da 70'tir. Çünkü yarıçaplar birbirine eşittir. O zaman bu açı 40 derecedir. Şimdi arkadaşlar başka bir şey daha yapacağız. Burası eşitse burası da eşittir. Çünkü ikisi de yarıçaptır. 70 ile neyi toplarsam 180 yapar paralel olduğu için. 70, 140, 40 daha 180 yapar. O zaman ikizkenar olduğu için bu açı da 40 derecedir. 40, 40 daha 80, bu açı 100 olarak bulunur. Cevabımız 100 artı 40'tan 140 olarak bulunur. 11. sorudayız. Şimdi arkadaşlar çeyrek çemberin merkezi, o zaman bu açı 90 derece. Şunlar R'ye R'dir yarıçap. Arkadaşlar R'ye R ise bu açılar 45'e 45 olmak zorunda mı? İkizkenar. Evet. Şimdi dikkat edelim. O zaman bu açı da 45'tir. Çünkü bu açı 90 derece. Buraya da 45 düşer.
Arkadaşlar şu kırmızı ile çizdiğim uzunluğa bakar mısınız? Bu da R'dir. Yani bu üçgen ikizkenar bir üçgendir. O zaman ikizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir. Yazalım. 45 artı 45 artı alfa artı 45 artı alfa eşittir 180. Bakın şu açıları kullandım. 45, 45 artı alfa, tekrar 45 artı alfa. Alfa buradan 22,5 derece olarak bulunur. Bir başka soruya geçelim. O yarım çemberin merkezi 4 var, 2 var. Yarım dairenin alanı nedir? Yarıçapı bulmamız gerekiyor. Önce C ile D'yi birleştiriyorum. Sonra da A ile D'yi birleştiriyorum. Çapı gören, bakın çap şurası. Çapı gören çevre açı 90 derece. Şimdi bir 90 derecemiz burada var. Bir 90 derecemiz burada var. O zaman Öklit bağıntısını uygulayabiliriz. Yazıyorum Öklit bağıntısını. 4'ün karesi eşittir 2 çarpı BC. O zaman BC uzunluğu 16 bölü 2'den 8'dir. BC uzunluğu neymiş? Şöyle yazalım. 8. Arkadaşlar bunun çapı o zaman 10 oldu. Çap 10 sa yarıçap 10 bölü 2'den 5 olur. Dairenin alanını yazalım. Pi çarpı 5'in karesi. Bu tam dairenin alanı. 2'ye bölmemiz lazım. Çünkü yarım dairenin alanını soruyor. Cevabımız 25 pi bölü 2'dir. 13. sorumuz. Uzunluklar verilmiş. Hızlıca bakıyorum. Teyit ediyorum. Verilmiş, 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 verilmiş. Bize x artı y'yi soruyor. Arkadaşlar önceden de anlatmıştım. Bütün hareketler merkezden başlar. Amaç üçgen oluşturmaktır. Merkezden başladım. Üçgen oluşturdum. 12 var. 9 var. O zaman şu uzunluk 15'tir. 3, 4, 5'in 3 katı. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Bu 15 dediğimiz uzunluk yarıçaptır. R neymiş? 15. O zaman şu uzunluk da 15 olmak zorundadır. Çünkü burası da bir yarıçaptır. X buradan kaç olur? 3. X'i bulduk. Şimdi yine merkezimiz burada. Hemen B noktasını bir daha birleştiriyorum. Birleştirdim. Birleştirdim. Burası da 15. Arkadaşlar şu üçgende Pisagor bağıntısını uyguluyorum. 15'in karesi eşittir 10'un karesi artı y'nin karesi. O zaman y'yi buradan 5 karekök 5 buldum. Bana x artı y'yi soruyor. X'im 3, y 5 karekök 5. Toplarsam 5 karekök 5 artı 3'tür. Cevap.
O merkezli yarım çemberde bakıyorum verilenler üzerinde işlenmiş mi? Evet. Evet, 5 santim var, 1 santim var ve x soruluyor. Şimdi arkadaşlar önce şu hamlemi yapmak istiyorum. A ile D'yi birleştim ve 90 derece yazdım. Çapı gören çevre açı 90 derece. O zaman şu açının tamamı da 45 derece olur. 6 birimse 6 birimdir. Arkadaşlar şimdi şu taradığım üçgene bakar mısınız? Taradığım üçgende Pisagor bağıntısını uyguluyorum. 6'nın karesi artı 1'in karesi eşittir x kareden. X buradan karekök 37 olarak bulunur. 15. soruya geldik. Soruları yaraladık. ABCD paralel kenar EC uzunluğuna K dersem şu oranı yazıyorum arkadaşlar. 1/6 oranını. AC uzunluğunun tamamı 6 olacağından dolayı burası 5K'dır. Şimdi K tabanına A düşer. 5K tabanına 5A düşer. Şimdi arkadaşlar şu doğru paralel kenarı iki eşit parçaya böldüğünden dolayı yukarıda 6A varsa aşağıda da 6A vardır. Şimdi bana ne soruyor? DEC. DEC'nin alanı A. Alan ABC'de 6A, 6A da 12A. A'lar fış fış gitti A'lar. Cevabımız 1/12. 16. soru çok teknik hazırlanmış bir soru. Dikkat edelim. Açıortaylar var. Bakın burada bir açıortay var. Burada da bir açıortaylar var. Ve burası 90 derece. Arkadaşlar bunun 90 derece olarak kesişmesi için %100 DC'nin AB'ye paralel olması gerekir. Hemen sorumuzu yazalım. 75 artı x eşittir 180 dereceden. Ardışık açıların toplamı 180 derece. X buradan 105 derecedir. Cevap C'dir. Şimdi arkadaşlar bir başka soru. Dikdörtgenimiz var. Yarım çembere teğet olan doğrumuz var. AB'yi çap olarak vermiş. Taralı alanlar toplamı. Şu kısım önemli bizim için. 12,5 santimetre kare olduğuna göre AB uzunluğu nedir? Şimdi arkadaşlar şurası yarıçap teğete değme noktasında diktir. Burası da 90 derecedir. Burası da 90 derecedir. Bakın ben şu uzunluğu çizersem artık bu üçgen ikizkenar olduğu için ben şu taralı alan var ya şu kısmı şuraya taşıyabilirim artık.
Yani şu alanı aldım, şuraya taşıdım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu alan, burası şöyle yeşille yazacağım. 12,5'tu. 12,5'tu. O zaman şu kısım da 12,5'tur. Tamam. Daha sonra şu uzunluklara ben x'e x dersem hepsi yarıçap çünkü. X çarpı x eşittir 12,5. 12,5 da 25 yapar. O zaman x kare 25, x de 5 olur. Ama bize AB uzunluğunu soruyor. Yani 2x'i soruyor. 2x'i sorduğuna göre cevabımız 10 olarak bulunur. Şimdi 18. sorudayız. Bakalım ATB yayı 3pi'ymiş. Şu yay 3pi'ymiş. Arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. 90 derece 3pi ise o zaman şu geriye kalan şu yay ise şu yayın tamamı da burası 270 derece olacağından dolayı onun 3 katı olması lazım. 270 dereceye ne kadar düşer? 9 pi düşer. Şu kısım 9 pi'dir. Yani 12 pi bizim çevremize eşit olacak. Çevre neydi? 2 pi r. R buradan kaç bulunur arkadaşlar? 6. Şimdi sonucu artık yazalım. Taralı alanı soruyor. Yarıçapımız 6 bulundu. Yazalım. Pi çarpı r kare, 6'nın karesi çarpı. Açımız ne? Merkez açı. 270 bölü 360'tan cevabımız 27 pi olarak bulunmuş olur. Şimdi TAB bir dik koni diyor. O taban dairesinin merkezi. Tamam. Uzunlukları vermiş. Şekilde dikkat edelim. Üstü açık. Dik koni şeklinde kabın dış yüzeyi tamamen boyanacaktır. Boyanan yüzeyin alanı nedir? Demek ki tabanı boyamayacağız. Şimdi arkadaşlar şurası şöyle çizerseniz bunu, şu uzunluğu. Burası 10 birim olduğu için 16 ise burası 8'dir. Artık biz bir adım atmamız gerekiyor. Adımımızı atalım. 2 pi çarpı R'si ne? 6. Bir de şu uzunluğu kullanıyoruz. Bu yanal yüzey alanı oluyor. Çarpı 10'dan cevabımız 120 pi olarak bulunmuş olur.
Üçgen dik prizma vermiş. DEF eşkenar üçgen. DEF de eşkenar üçgen. ABC de eşkenar üçgen. O zaman arkadaşlar alan ABC 9 kök 3 olduğuna göre alan ABC buralara A, A, A dersek A kare kök 3 bölü 4 9 kök 3'e eşitti. O zaman A buradan 6 olarak bulunur. Prizmanın yanal alanını soruyor. Yanal alan neydi? Taban çevresi. Taban çevresi çarpı yükseklik. Yükseklik. Taban çevresini toplayalım. 6, 12, 18. Tamam. Yüksekliğimiz kaç? 10. Cevabımız 180 santimetre kare olarak bulunmuş olur. 21. sorudayız. Yukarıdaki verilere göre alan AKB nedir diye sormuş. Arkadaşlar şurası 90 derecedir. Şurası 3, 4, 5'ten 5'tir. Ben bunu aynen şu 3, 4, 5'i buraya doğru taşıyorum. Çünkü bu yükseklik burada da aynı yüksekliktir. Artık şu üçgenimizin alanını soruyor bize. Şu kırmızıyla çizdiğim üçgenin alanını. Tabanı kaç bunun? Tabanı 8. Yüksekliği 5 bölü 2'den cevabımız 20 olarak bulunacaktır. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde BOA noktalarından geçen çemberin denklemi nedir? Arkadaşlar şimdi burada önce OB uzunluğunu 6 vermiş. OA uzunluğunu da 6 vermiş. Merkezden kirişe indirilen dikme kiriş ortalar 3'e 3. Merkezden kirişe indirilen dikme kiriş ortalar 3'e 3. Demek ki bizim merkezimizin koordinatları kesinlikle 3,3'tür. Şimdi bize bir merkez belli. Merkez neymiş? 3,3. Bize bir de yarıçap lazım. Yani şöyle başlıyoruz yazmaya. X eksi 3'ün karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir. R kare yazmamız lazım. R nerede? R de şurada. Bakın şu uzunluk 3, 3. Şurası arkadaşlar R'dir. R de 3 karekök 2'dir. 3 karekök 2'nin karesi. Bir bakalım cevap şıkları hangisi? X eksi 3'ün karesi, y eksi 3'ün karesi, R kare 18. Cevap B seçeneğidir.
Denklemi ile verilen çemberin merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Önce bu denklemi ikiye böleceğiz. Bölelim. Böldüğümüz zaman ne olacak? X kare artı y kare artı 6x artı 4y eksi 6 eşittir 0. Merkez neydi? Eksi 6 bölü 2 virgül eksi 4 virgül 2. Yani merkezimiz eksi 3'e eksi 2 olmak zorunda. Eksi 3'e eksi 3, 2 olan şık C şıkkıdır. Dik koordinat sisteminde yukarıdaki verilere göre taralı alanı soruyor bize. Şimdi arkadaşlar şu uzunluk 2. Şu uzunluğun tamamı 4 olduğu için burası da 2. Bu uzunluk da 8. Şimdi arkadaşlar ben şu, bakın şuraya dikkat etmenizi istiyorum. D1 doğrusunun eğimini yazıyorum. D1 doğrusunun eğimi karşı bölü komşu. Yani 4 bölü 8 ama eğim olarak eksi 1 bölü 2 eşittir. Eksi 4 bölü 8. Eksi 1 bölü 2 eğim açısı. Eksi 1 bölü 2. O zaman bunlar dik kesiştiklerinden dolayı D2'nin eğimi M2 dersek buna M2 çarpı eksi 1 bölü 2 eşittir. Eksi 1 olacağından dolayı M2 buradan 2 olarak bulunur. Şimdi M2'nin 2 olması için şimdi doğrunun eğimi burası. Karşı bölü komşu 2 olacak. 2 burada. O zaman burası 1'dir. Bu üçgenin alanını soruyor. 2 çarpı 1 bölü 2'den cevabımız 1. Yani A seçeneği. Bir analitik düzlemde bir nokta gösterimi var orada. Noktaların üzerinde olduğu doğrunun denklemini sormuş. Arkadaşlar noktalar biliyorsunuz analitik düzlemde x ve y olarak gösteriliyor. Yazalım onu. X eşittir 3t artı 1, y eşittir t eksi 1. Şimdi şıklara baktığınız zaman x'li, y'li ve sabit sayılar var. T olmayacak demek ki. Şurada t'yi çekiyorum arkadaşlar. Dikkat edin. T buradan y artı 1'dir. Ben bu y artı 1'i getirip aynen burada yerine yazacağım. Yazıyorum. X eşittir 3 tane y artı 1 artı 1. X eşittir 3y artı 3 artı 1. X eşittir 3y artı 4. Cevabımız x eşittir 3y artı 4 yani B seçeneği.
Bir başka sorumuz var. Diyor ki doğrularının kesim noktasından geçen ve x eksenine dik olan doğrunun denklemi. X eksenine dik olan bir doğru denklemini bizim yazabilmemiz için şöyle y, x, y koordinat düzlemini yazarsak, demek ki x eksenine dik olması için doğrumuzun şöyle bir doğru olması lazım. Veyahut da şöyle bir doğru olması lazım. Ha, ne anladık biz buradan? Bu doğruların y eşittir bilmem ne doğrusu olması lazım. O zaman burada x'e 0 verirsek, y'ye 0 verirsek, y'ye 0 verirsek. Şimdi arkadaşlar burada bizim x eşittir diye bir doğru bulmamız için hemen biz burada a'ya 2 değerini verelim. A'ya 2 değerini verirsek arkadaşlar ne olur? A eşittir 2 için artık y değeri olmaz. Bu gitti. 2a eşittir 5'ten a eşittir 5 bölü 2 olarak cevabımız bulunmuş olur. Vektörünün vektör üzerine dik iz düşüm vektörünün uzunluğu kaç birimdir? Şöyle yazıyorduk. U çarpı V bölü hangi vektör üzerine düşecekse onun boyu. Şimdi U çarpı V'yi yazıyorum. Eksi 2 çarpı 6 artı 3 çarpı 8 bölü V'nin boyu 6'nın karesi artı 8'in karesi. Toparlama işlemi yaparsak 24'ten 12 çıkarsa 12 bölü 10. Sadeleştirirsek 6 bölü 5 cevabını bulmuş oluyoruz. 28. sorumuz odakları 0'a 4, 0'a eksi 4 noktaları ve asal eksen uzunluğu 10. Asal eksen uzunluğu 10 ve odakları 0'a 4 olan elipsin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ben yan tarafa bir elips şekli çizdim. Buna uygun olacak şekilde. Odaklarımız var. 0'a 4, 0'a eksi 4. Asal eksen uzunluğumuz 10 olduğu için bu uzunlukların ikisinin toplamı 10 olacak. 5'e 5. O zaman şu uzunluğumuz da 3 olarak bulunur. Yazalım artık. X bölü 3'ün karesi artı y bölü 5'in karesi x kare bölü 3'ün karesi y kare bölü 5'in karesi eşittir 1'den cevabımız C seçeneğidir. Şimdi başka bir soruya devam ediyoruz. Sorumuz şu. ABCD dikdörtgen uzunlukları vermiş. AC çarpı DE'yi bize soruyor. Bu tip sorularda vektörlerin başlangıç noktaları orijin olacak şekilde analitik düzlem Çizilir. Çizdik biz de. Şimdi arkadaşlar AC diyor. AC'nin koordinatlarını yazıyorum. AC'nin x koordinatı 6, y koordinatı 4. Dikkat edin şimdi bu DE diye çizilen koordinatın başlangıç noktası burada. Benim mutlaka onu taşımam gerekiyor. Şimdi taşıyorum onu. Başlangıç noktasının orijine şöyle taşıdım. Taşıdığım zaman bunun koordinatı, x koordinatı yine 5 olacak. Y koordinatı ise arkadaşlar y koordinatı burası 4'tü. O zaman eksi 4 olacak. Şimdi artık 6'ya 4, şurayı net olarak göstereyim. Şurası 5'e eksi 4. Şimdi koordinatlarımız belli. İç çarpım yapacağız. 6 çarpı 5 artı 4 çarpı eksi 4. 30'dan 16'yı çıkarırsanız arkadaşlar cevabı 14 olarak bulmuş olursunuz. Son sorumuz var. Odağı 6'ya 0 olan merkezi hiperbolün, parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Parabolün denklemi hatırlıyorsanız y kare eşittir 4 tane cx'tir. Arkadaşlar şu c dediğimiz koordinat şurası. Bu c'ye de karşılık geliyor. Yazalım yerine. Y kare eşittir 4 çarpı 6 çarpı x'ten cevabımız y kare eşittir 24x olarak bulunacaktır. Birinci denememizin çözümü burada bitti. Bir başka denemenin çözümünde görüşmek üzere.